Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sesim biraz cırtlak çıktı ama olsun. Arkadaşlar ben bu başlangıcı Mert Eren diye bir fenomenden öğrendim. Pek benzetemesem de biraz da olsa benzetmişimdir diye düşünüyorum. Ve şu an çok açım. Ne yapıyoruz? Hemen onu anlatayım. Gözüm kapalı gördüğünüz gibi. Annem bana yiyecekler verecek ve ben onları tahmin etmeye çalışacağım. Gözüm kapalı bir şekilde. Annem, asistanım bana verebilirsiniz.
Başlayalım.
Başlayalım. Elim çok mikrofona çarptı. Umarım sesim geliyordur.
Geliyor. Herhangi bir sorun yok.
Hı. Güzel. Açken karnımı doyurayım bari. Hmm. Bu bir kek ama ne keki?
Neli olduğunu tahmin etmeye çalış.
Böyle çilekli sanki.
Emin misin?
Eminim ya. Ya böyle krem çikolata yok.
Bilemediğin zaman pas diyebilirsin.
Çilekli değil. Değil mi?
<laughs>
<laughs> Ya.
Ben bilmiyorum.
Ya çilek zannediyorum. Bu akışkan gibi bir şey var. Anlatamıyorum şu an ama böyle kırılgan bir çikolata var, değil mi?
Hiçbir fikrim yok.
Hı. Adını bilmiyorum ama bu bir kek.
Tamam. Neli bir kek?
Neli bir kek? Çikolata.
<laughs>
Ay çok ay.
Tamam, bilemezsen pas diyebilirsin. Sorun yok.
Pas.
Tamam, o zaman tabağı önünden alalım daha fazla bitirmeden.
Hı hı hı.
<laughs> Hayır.
Hmm.
Karnını bununla doyurdu. Önünde peçete var bu arada. Ellerini de silebilirsin.
Video bitince onu yiyeyim ben.
<laughs> Peki. Sıradaki ürünümüzü hazırlıyoruz. Tahminlerin var mı?
O kadar dağınık koyuyorum ki kesin. Ne?
Tahminlerin var mı sıradaki ürün hakkında?
Hmm. Poşetli bir ürün.
<laughs> Çok sağ ol. Teşekkür ediyoruz.
<clears throat> Aa, jelibon mu? Böyle
Tadı nasıl?
tuzlu, çok güzel. Ben bunu biliyorum. Tuzlu böyle şekerli jelibon değil mi bu?
Tuzlu mu?
Ay şekerli işte.
Şekerli mi?
Şeker değil mi?
Tadı nasıl?
Tadı şekerli.
<laughs> Nasıl şekerli?
Evet, tatlı bu.
Allah Allah.
Ama şekerli görünüyor bu böyle tadı. Tatlı bu. Ya da benim damak zevkim mi kayboldu ya?
Tamam, peki. Ne oldu sana?
<laughs> Ben de bilmiyorum. Bu arada hayatımda, hayatınızda hiç jelibon böyle kırıp yiyen gördünüz mü? O benim işte.
Tamam, ekşiydi ve senin tatlı demene biz çok şaşırdık tabii ki de.
Nasıl, ekşi miydi bu? Bu ekşi miydi?
Alıyorum tabağa.
Ama tatlı.
Evet, ekşi. Yani pakette ekşi yazıyor. O yüzden şu an çok şaşırdım.
Ama gerçekten tatlı ya.
Peki, o zaman sıradaki ürüne geçelim.
Bu arada arkadaşlar bu bazı jelibon paketlerindeki tuzlu yazanları yalan bence. Çünkü bana tatlı geliyor. Size ekşi geliyor olabilir. Yani herkese farklı geliyor olabilir.
Bu arada ürünlerin eee, şöyle bir saniye alalım siz <laughs> yemeden.
Bana tatlı geliyor. Ne?
Eee, şeklinden anlamasın diye böyle ikiye ya da üçe ayırdık. Çünkü şekillerinden birçoğunu biliyor.
<laughs> Ay. Bu ne ya?
Bu hep yediğim bir şey olduğu için bence bilebilirsin.
Evet, ben bunu biliyorum. Adı aklıma gelmiyor.
Hani bunun muzlusu var, çileklisi var.
Hmm. Kek. Ha! Hamburger gibi böyle süt burger mi ne?
Evet, burger doğru bildin. Alayım mı, yemeye devam edecek misin?
Bekle. Yiyeyim yiyeyim.
<laughs> Tamam, sen elindekini ye, biz tabağa alalım.
Ay. Arkadaşlar bazen böyle ağzımda yemek varken konuşamıyorum. Bazen de çok konuşuyorum.
Evet, sıradaki ürünümüz hazır. İki parça halinde. İstersen küçüğüyle başlayabilirsin.
Ay. Anne.
<laughs> Ne?
Tahmin ettiğim şey değil mi bu? Ben bunu yemeyeyim.
Nedir o? Nedir o?
Direkt söylersem
Heh.
muz ya bu. Hiç sevmem.
Ama yemek zorundasın şu anda.
Hmm. Bunun hepsini mi?
Yani hiç olmazsa o küçücük parçayı yemek zorundasın.
En küçüğü hangisi şu an?
Elindeki. <laughs>
Ee,
Tamam, sen onu yiyene kadar onu alıyorsun.
ne? Aa.
<laughs> Tamam, o zaman bunu da alalım.
Ben muz sevmiyorum <laughs> arkadaşlar.
Ama yemek zorundaydın.
Nerede peçete? Ama yiyemem. <laughs> Arkadaşlar bir de okulda çoğu zaman muz dağıtılıyor. Arkadaşlar muz getiriyor. Ben de yiyemiyorum. Geldi mi?
Bakalım bunun ne olduğunu anlayabilecek misin?
Ay, muzun tadı geçmiyor ki. Hı. Bu
Şu an sadece yemeğe odaklandım ve hani e,
evet, gözüm kaşındı. <laughs> Bezden. Ay bez diyorum. Bu bez mi? Bu ne?
<gasps> şu an hiç fark etmiyor senin için. Gör...
Arkadaşlar ben sizin gibi kaliteli insan değilim. Cahil olduğum için anlamıyorum.
Hayır, ne alakası var?
Bu bir top kek.
Karnını <laughs> doyurduysan eğer e, nasıl bir top kek, neli bir top kek biraz anlatsan.
Jelli üstü yuvarlak jelli var ya.
Tamam, ne onun adı?
Çilek jeli. Pembe işte.
Tamam, çilekli top kek yani.
Hı hı.
Tamam, doydun mu?
Hı hı.
Doyduysan alalım mı?
Alalım. Peçete.
Önünde bulabilirsin bence.
Peçeteyi berbat yaptım. Gözüm kapalı olduğu için göremiyorum.
Sıradaki ürün hakkında bir tahminin var mı?
Hmm, bilmiyorum. <laughs> Tabakta bir ürün.
<laughs> Geliyor. Hazır mısın?
Hı hı. Ay, acıkmışım bayağı. Geldi mi?
Evet.
Ne oldu hakkında bir bilgim var.
Nedir acaba?
Hmm. Ellerim de sulu sulu.
Tadı nasıl?
<clears throat> Çok güzel ama adını bilmiyorum.
Yani tarif etmeye çalışsam.
Böyle, böyle tam pürüzlü yuvarlak
Sence bu bir meyve mi, sebze mi?
meyve. Değil mi meyve?
Sence neye benziyor?
Ayvaya
<laughs> Tamam, bilmediğin zaman paslayabilirsin, sorun yok.
biraz daha yiyeyim, pastır.
<laughs> Tamam, sen elindekini ye o zaman, biz önümüzdekini alalım.
Meyve miydi o peki?
Artık gözünü açınca bakacaksın. Onu da o zaman anlayacaksın.
Hmm.
Biraz e, şöyle yapalım, bir ters köşe yapalım. Elimde bir ürün var.
Hı.
Bunu sana ben denettireyim çünkü biraz cıvık.
Hı.
O yüzden senin gözün kapalı olacak.
Hı.
Ağzındakini bitirdiğin zaman ben bunu sana kaşıkla bir tattırayım.
Hı. Ay, bir an ağzımdaki acılaştı.
Şu an elimdeki ürün hakkında sana şöyle bir e, özet geçeyim. Belki bilmene biraz yardımcı olabilir. İki tane sıvının karışımı ve birbirine çok yakışıyor. Genelde birbirinden
Sana kırmızı çok yakışıyor.
birbirinden ayrılmayan insanlar için, sürekli her şeyi beraber e, yapan insanlar için genelde bu söyleniliyor.
Evet. Hı.
Evet, hazır mısın?
Hiç hazır değilim. Tamam.
Ağzını açabilirsin. Anlamadıysan bir daha <laughs> deneyebilirsin.
Yok gerek.
Tamam. Sence ne bu?
Annem.
Hı.
Şekerpare gibi.
Şekerpare değil o. Sence neye benziyor? Bu kadar cıvık olduğuna göre.
Şekerpareye benziyor. Ama şey sertliğine değil böyle tadı.
Tadı. Tamam, cıvık olduğuna göre, şekerpare de olmadığına göre
Ben bunu biliyordum bak ben bunu biliyorum. Tadı çok tanıdık, anladın mı?
tahin pekmez olabilir mi?
Aa, yemin et. Önümdeki ge- iyi başka bir şey.
Direkt <laughs> tutunca şeklinden tanıdın diye düşünüyorum.
Dubai çikolata.
<laughs> Evet.
Evet, ilk Dubai çikolata videom. <laughs>
Tadı nasıl?
Güzel, ben bunu hep yiyorum yani. <laughs> Alışım ben bunu. Ve bunun şeyi çok güzel olur. Böyle bassalar ı, içindeki aromayı
Hı hı.
çok güzel olur.
Tamam, yemeğe devam edecek misin yoksa alayım mı?
Videodan sonra yine yiyelim.
Peki. on beş tatilim bitti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Allah bana sabır versin.
Neden?
Ya, okulumu seviyorum ama hani evde böyle dinleniyorsun ya, dinlenmeye de alışıyorsun.
Hı hı.
Böyle bir anda bitmesi çok üzücü bir şey.
Şimdi önüne getireceğim ürün hakkında e, tadı ve sana hissettirdiği hmm, duyguyu anlatırsan
Tamam.
biraz, çünkü değişik bir tadı var.
Kokusundan anladım ki.
Neymiş?
Kolalı jelibon.
<laughs>
Çünkü ben bu kokuyu her aldığımda aklıma bu geliyor.
Peki.
Hissini söyleyeyim.
Hı hı.
Sade bir jelibon. Lastik böyle. Sade ve şey bu. <laughs> Hı hı.
Jelibon. Tamam, o zaman değiştiriyorum ürünü. <laughs> Hayır, hayır. Midem bulanacak.
Hı. Hı. O.
Yapacak bir şey yok. O elinde kaldı artık, onu yiyeceksin.
Hı.
<laughs> Nereye koyuyor? Şimdi önündeki ürünü kaşıkla yemek zorundasın.
Anne nasıl? Nasıl yiyeceğim ya?
Tamam, ağzındakini bitir, acele etme.
Hı. Arkadaşlarım sıkılacak.
Onu da o zaman düşüneceksin.
Ben azalınca yerim.
<laughs>
Bu kaşık mı?
Hı hı. Acele etme, sıcak da olabilir.
Ha, sıcak.
Dokunuşundan ne anladığını anlatabilirsin ya da ağzındakini bitirdikten sonra konuşabilirsin.
Kek. <laughs>
Kek mi?
Sözümü geri alıyorum. Ya kendimi şey gibi hissettim.
üç yüz yıl sonra.
<laughs> Kendimi şey gibi hissettim.
<laughs>
Yemek bebeklere yediriyorsun ya böyle. Hapur hapur yiyorlar.
Hı hı.
O oyunlar gibi hissettim. Bak bana korna çalıyorlar yemeğini ye diye.
Muhtemelen.
Ben ben hep bunu böyle yapmaya başlayayım.
Ağzındaki hala bitmedi mi?
Bitmedi o kadar atmayayım ki.
Biraz uzun sürecek. Acaba videoyu durdurup yarın mı <laughs> devam et?
<laughs> Tamam ben yemeye başlarım.
Yok, hayır. Ağzındakini bitir bence çünkü tadları karışmasın. E Zaten şu an muhtemelen dokundum ve ne olduğunu anladım.
Hı hı.
Ne?
Ne olduğunu biliyorum zaten ama yedikten sonra söyleyeceğim. Çünkü hani dokunması bu kap beni biliyor yani. Hep yediğim bir şey bu benim. <clears throat> Çok seviyorum hatta. Hı. Aa, şunu koyayım. Elle yerim ben.
Elle yenilen bir şey olduğuna emin misin?
Elde yenilmiyor zaten ama ben elle yiyeceğim.
Sen peki sence ne?
Sufle.
Mantıklı.
Dur biraz daha yiyeyim. Daha yenmedi. Bu arada bu kaşık mıydı? Bu kaşık değil mi?
Çok pardon.
Bu kaşık değil mi?
Evet.
Önemli değil. Aa, çok az aldım.
Ya sabır. Hı, hı.
Yemeğe devam edecek misin?
Videodan sonra.
<laughs> Bir de- Peki o zaman onu alıyorum.
Hı.
Ee, son kaç ürünümüz kaldı?
Bence kaşığı daha pislendi ya bu.
Yanına koyabilirsin.
Ama pislendi.
Tam tekrar kullanmayacaksın.
Nasıl yani? Bir daha sufle gelmeyecek mi?
Şu an sana sevdiğim bir ürün vereceğim.
Ellerim kirlendi ya.
Hatta şöyle yapayım.
Ay çok heyecanlandım.
Ee, çok fazla haz etmeyeceğini düşündüğüm için tek bir tane koyuyorum tabağına.
Ay. Soğuk. Anne bu çok soğuk. Erik.
Erik mi?
Kokusundan. Ay erik diyorum.
O kadar uzun erik mi? <laughs>
Hayır hayır şey erik diyorum. Turşu. Kokusu çok güzel kokuyor.
Ne turşusu?
Hmm. Salatalık.
Salatalık. Umarım midem bulanmaz bu videonun sonunda.
Aa.
Ay, hayır, çok fazla şey yaptığın için söylemiştim ben onu.
Aa, al sana.
E, tamam, bunu da alıyorum. Son bakalım hangi üründeyiz.
Çok mu var daha ya?
Yani aslında şöyle birkaç tanesini eledim çünkü e, mideni çok fazla bulandırmak istemiyorum. O yüzden son bir ürün denettireceğim.
Arkadaşlar ben zaten çok video çekemiyorum. Yine short video atıyorum da hastalandığım için maalesef. Birazcık grip olduk diyelim.
Evet. Şimdi son bir ürün deneteceğim. Onun dışında diğer ürünlerden vazgeçtim. Çünkü e, hem hasta olduğun için hem ilaç kullandığın için çok fazla mideni bulandırmak istemiyorum.
Hı hı.
Şöyle hatta kabıyla beraber koyayım tabağa.
Buradan doktoruma iletiyorum bu sözü. İlaç kapansın. Bir daha ilaç vermeyin bu çocuklara. Serumla iyileştirebilirsiniz çocuk.
Bu da son ürünümüz. Ne olduğunu bulursan eğer videoyu burada tamamlamış oluyoruz.
Bana beş bin lira verir misin? Ne oldu?
Bunun olduğunu bildiğini <laughs> bildiğim için hadi ikiye anlaşalım.
Tamam. Son turşu var ya. Hindistan cevizli içi.
Evet.
Ay aklıma ne geldi?
Ne geldi?
Arkadaşlar ben çilekli, Hindistan cevizli bir de neyliydi? Çikolatalı mı ne? Dubai çikolatası yemiştim. Aklıma o geldi.
Güzel miydi?
Hangisi? O yediğimden bahsettiğim yedi.
Evet, yediklerin güzel miydi?
Hiç güzel değildi.
Neden?
Çünkü arkadaşlar hani Dubai çikolatası dediğin normal Dubai çikolatası olur. Niye içine Hindistan cevizi, çilek falan koyuyor, koyarsın ki? Evet koyabilirsin ama tadı pek güzel değildi. Bana garip gelmedi. Yine normal tadı gibiydi.
Peki şu an yediğin şey güzel mi?
Güzel. Hindistan cevizi şey gofret. Oh.
Tamam, bunu da bildiğine göre evet arkadaşlar şu an veda edebiliriz.
Dur gözümü açayım. Ay, ışık geldi.
Ben yardımcı olayım hatta.
Gözüm ışıklandı ya. Oo. Gözüm. Arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma <laughs> abone olmayı, like atmayı ve zil açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.